Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Tarım ve Orman Bakan Yardımcılığına atanan Ebubekir Gizligider'in Fethullah Gülen ile fotoğrafı gündeme bomba gibi düştü. Gazeteci Fatih Portakal konuyla alakalı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sert eleştiride bulundu. Resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararı ile Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan dört bakan yardımcısı görevden alındı, yerlerine yeni atamalar yapıldı. Eski A K P'li Nevşehir Milletvekili Ebubekir Gizligider, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzaladığı kararname ile Tarım ve Orman Bakan Yardımcılığına atandı. F E T U L L A H Gülen ile fotoğrafı çıkmıştı. Atama kararının ardından, Tarım ve Orman Bakan Yardımcılığına atanan Gizligider'in, F E T Ö lideri Fethullah Gülen ile yıllar önce çekilmiş bir fotoğrafı gündeme geldi. Gizligider, on beş Temmuz FETÖ'cü darbe girişiminin ardından söz konusu fotoğraf üzerine, şimdi bu ortaya çıkan fotoğrafların tamamı fitne için ortaya çıkarılmış ve insanlara buradan ayar vermek üzere yapılan operasyonlardır, açıklamasında bulunmuştu. Soylu'nun kuzeni önce paylaştı sonra sildi. Bu tartışmalar devam ederken, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda görev yapan kuzeni Sadık Soylu Twitter hesabından, Erdoğan'ın atadığı Gizligider'in Gülen ile fotoğrafını paylaştı. Erdoğan K A N D I R I L M I Y O R, bizzat kendi atıyor. Konuyla ilgili Yeni Çağ'ın gündeme taşıdığı haberi sosyal medya hesabından paylaşan gazeteci Fatih Portakal, FETÖ'cüler yavaş yavaş geliyordu. Erdoğan kandırılmıyordu, bizzat kendi atıyordu. Notunu düştü.